Futbolumuz genç oyuncu cenneti mi oluyor? A milli futbol takımımızın çeyrek final oynadığı Euro 2024 macerasında oynayan en genç 3 isim hep bahsedilen 2005 jenerasyonunun parçalarıydı. Arda Güler özellikle gol attığı Gürcistan maçıyla dikkat çekerken Kenan Yıldız da düzenli olarak forma giydi. Semih Kılıçsoy da Hollanda maçının son dakikalarında oyuna girerek forma şansı buldu. Ancak sadece onları değil, onların abilerini ve aşağıdan gelecek kardeşlerini gelecek turnuvalarda birlikte izleme şansımız olacak. Dolayısıyla bu videoda daha önce yaptığımız milli takım havuzu analizi gibi gelecek turnuvalarda nasıl oyunculara ve kadrolara sahip olabiliriz onu araştırdık. 2026 Dünya Kupası, Euro 2028, 2030 Dünya Kupası ve İtalya ile ortak ev sahibi olacağımız Euro 2032'ye hangi oyuncularla çıkabiliriz? Hem Almanya'daki oyuncularımızı hem Türkiye'deki alt yaş milli takımdaki oyuncularımızı inceleyerek bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. İsterseniz ben alt yaş milli takımlarımızla birlikte başlarken siz 2032'de kaptanımız kim olur aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Aynı zamanda gençlerle ilgili içerik yaparken az izlenecek kaygısıyla birazcık çekiniyorum açıkçası. O yüzden bir beğeni butonuna basarsanız başlarken çok mutlu edersiniz. İlk olarak 21 yaş altı milli takımımızda neler var bakalım. Ümit milli takımımızda bahsedeceğim kadromuz son milli maçta kimler varsa onun üzerinden gidecek. Dolayısıyla artık 21 yaşını doldurmuş ve burada oynayamayacak A milli takımda forma bekleyen bazı oyuncular da olacak. Örneğin Rennes'in santraforu Bertuğ Yıldırım sonradan Euro 2024 kadrosuna eklense de öncesinde İskoçya'ya karşı Ümit milli formayı da terletmişti. U21 formasıyla 11 maçta 7 golü olan Bertuğ A milli formayla da 3 maçta 2 gol attı. Ancak Ekim 2023'ten beri forma şansı bulamadı. Mart ayında A milli takım kadrosundan çıkarılıp Ümit milli takım kadrosuna dahil edildiği için tartışılan isim Semih Kılıçsoy U21'de sadece 2 maça çıksa da 2 gol attı ki biri İtalya'ya karşı son dakikada gelen beraberlik golüydü. Kaleye baktığımızda 13 kez U21, 2 kez A milli takım forması giyen Rennes'in kalecisi Doğan Alemdar'ı görüyoruz. Ancak sakatlığından dolayı henüz bu sezona başlayamadı. Onun dışında alternatif genç kalecilerde 5 kez U21 forması giyen Beşiktaş altyapılı şu anda Karagümrük'te forma giyen Emre Bilgin ve 3 kez forma giyen Fenerbahçeli Ertuğrul Çetin. Defansta özellikle stoper bölgesinde seçeneğimiz çok. Zaten genellikle beklerde sıkıntı yaşıyoruz. İçlerinden 10 milyon euro ile en yüksek bonservise sahip olan Ahmetcan Kaplan sakatlığı sonrası Avrupa Şampiyonası'nda pek de forma şansı bulamamıştı. Ancak düzenli olarak hem alt yaş milli takımlarında forma şansı buldu hem de Ajax'a da ilk 11'de forma şansı bekleyen isimlerden. Stoper mevkisinde öne çıkan diğer isimler Braga forması giyen Serdar Saatçı, Westerlo'dan Emin Bayram ve Göztepe'den Taha Altıkardeş, U17'den U21'e direkt atlayan 18 yaşındaki Kasımpaşalı Yasin Özcan'ı da unutmamak lazım. Beklerde göze çarpan isimler Galatasaray'dan Orenburg'a kiralanan Kazımcan Karataş, Beşiktaşlı Emrecan Terzi ve Göztepe'li Uğur Kaan Yıldız. Orta sahada Torino'lu Emirhan İlkan ve Beşiktaşlı Demir Ege Tıknaz'ı görmek mümkünken 10 numara pozisyonu için Stuttgart'tan Ömer Faruk Beyaz yer alıyor. Kazımcan'ın Orenburg'da takım arkadaşı Emircan Gürlük ve Magdeburg'dan Livan Burcu sol kanatta yer alırken sağda Trabzonsporlu Cihan Çanak yer alıyor. Forvetlerden bahsederken Semih ve Bertuğ'un yanı sıra piyasa değeri 1 milyon euroyu geçen iki ismimiz var. Enis Destan ve Erencan Yardımcı.
Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'da düzenli forma giyen Enis'in U21'de de 21 maçta 6 golü varken Eyüpsporlu Erencan da attığı 5 golle milli takımın son 9 maçtaki en golcü ismi. Alman altyapısından gelen Levent Sürme bu takımın teknik direktörü. Ümit milli takımımız kalan 4 maçını Eylül ve Ekim'de devam edecek olan U21 Avrupa Şampiyonası eleme grubunda oynayacak. Şu anda 5. sırada yer alıyoruz ve en kötü ihtimalle playoff oynamak istiyorsak, yani ikinci olmak istiyorsak burayla 6 puan fark olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Kapanması çok kolay değil. Yine de Ümit milli takımımıza başarılar dileyelim ve bir alt takımımız U19 milli takımımıza geçelim. 19 yaş altı milli takımımız bu yaz Avrupa Şampiyonası'nda mücadele etmişti. O yüzden de yukarıdaki kartta gördüğünüz videoyu hazırlamıştık. İsterseniz daha sonra bakarsınız. Grubunu 3. bitirip ertesi senenin U20 Dünya Kupası için playoff oynayan milli takımımız Norveç'e karşı normal süresi 1-1 biten maçta maalesef penaltılarda 10'a 9 kaybetti. Peki o kadroda kimler vardı? Takımda Avrupa'da forma giyen 7 oyuncu bulunurken bunların arasında Freiburg'un as takımına yükselen sol bek Berkay Yılmaz, Grenoble'dan Efe Sarıkaya, Frosinone'den İshak Vural ve Bayern ikinci takımında yer alan Emirhan Demircan önemli isimler. Yine Antalya'nın sağ kanadı Emre Uzun da alt yaş takımlarında toplam 17 maça çıkarken takımın golcü ismi ise Trabzonsporlu Poyraz Efe Yıldırım. U19 ve U17 takımlarında 22 maçta toplam 7 gol 2 asist yapan Poyraz'ı da artık U21'de görmeyi bekliyoruz. Geçmişte Avrupa ikinciliği de olan yaş kategorimiz Ekim ayında oynayacağı Avrupa elemeleri öncesinde Eylül'de Arnavutluk ile bir hazırlık maçı yapacak. Sabri Sarıoğlu'nun yönettiği takımda kadroya çağrılan isimler arasında göze çarpan isimler de var. Trabzonspor'dan Onur Alp Çevikkan'ı kalede görürken defansta Kasımpaşalı Taylan Aydın, Ankara Gücü'nden Arda Ünyay ve Fenerbahçeli Yusuf Akçiçek yer alıyor. Orta sahada Galatasaraylı Efe Akman ve Gökdeniz Gürpüz'ü görürken 18 yaşındaki İshak Vural da kadroda devam ediyor. Bucaspor as takımında oynayan Arda Usluoğlu'nu forvet mevkisine görürken değerine değer katan Sivassporlu sağ kanat Emre Gökay'dan da bahsetmemek olmaz. Daha alt yaş milli takımlarda 38 maçta 13 gol atan Emre şans bulması halinde ilk defa U19 forması da giyecek. U19'a eleme maçlarında başarılar diliyoruz ve U17'ye düşüyoruz. Tarihsel olarak en başarılı olduğumuz yaş kategorisi bu herhalde. Çünkü 2005'te bir Avrupa şampiyonluğu almıştık ve bununla birlikte dünya dördüncülüğümüz var. Ancak şu an U17 milli takımımızda olan isimler bu 2005'teki başarıdan tam 3 yıl sonra 2008 yılında ve sonrasında doğmuş oyuncular. O yüzden bayağı yaşlanmışız diyebiliriz. Orhan Şam'ın yönettiği takım Ağustos ayında Belfast'ta Kuzey İrlanda ile iki kez karşılaştı ve 2-1'lik mağlubiyetin ardından diğer maçı da 5-0'la kazanmıştı. Peki bu kadroyu hangi potansiyelli isimler oluşturuyor, ona bakalım. Kalede Hataysporlu Emir Dadük yer alırken defansta Altın Ordulu Eren Kaya, Galatasaraylı Hasan Turan ve Norwich City'den Vatan Özcan öne çıkan isimler. Hertha Berlinli Elias Bağcı'yı ön libero'da, Fenerbahçeli Yunus Azra'yı orta sahada görebiliriz. Santrafor mevkisinde de Adana Demirsporlu Ozan Demirbağ yer alıyor. 5-0'lık Kuzey İrlanda maçında gol atanlara bakacak olursak Galatasaraylı Furkan Koçak 2 gol atarken ona Trabzonsporlu Oğuz Ertem, Fenerbahçeli Efe Yılmaz ve Sivassporlu Barış Nazlı da eşlik etmişti. Sırbistan ve Bulgaristan'la U17 Avrupa elemesi oynayacak takımımıza başarılar dileyelim.
Yabancı milli takımlarda oynayan ama Türk asıllı bazı oyuncularımız da vardı. Bunları da milli takıma kazandırmak istiyoruz. Biliyorsunuz ki alt yaş milli takımlarında farklı milli takımlarda oynayan oyuncular sonra A milli takıma geçince bambaşka milli takımlar seçebiliyor. Burada Ferdi Kadıoğlu'nun Hollanda alt yaş milli takımlarında oynayıp Türk milli takımını seçmesi ya da Salih Özcan'ın Almanya'da oynayıp sonrasında Türkiye'yi seçmesi güzel örnekler. Zaten Almanya'nın alt yaş milli takımlarına baktığımızda mutlaka orada bir tane en azından Türk oyuncu görebiliyoruz. Almanya U21 forması giyen Hoffenheim oyuncusu Umut Tohumcu ve U19'da yer alan Augsburg oyuncusu Mert Kömür öne çıkan isimler. Geçen sezon Bundesliga'da Umut 20, Mert 4 maça çıkarken iki ismin de gelecekte hangi milli takımı seçeceği bayağı konuşulacak bence. Bunun dışında Hollanda'da gözümüze çarpan iki isim var. Bir tanesi Ajax forması giyen 16 yaşındaki Emre Ünüvar ki kendisi Ajax'tan Twente'ye kiralık giden Naci Ünüvar'ın da kardeşi. Hollanda alt yaş takımlarında oynayan abi Ünüvar'ın Türkiye U21 ile bir kez forma giydiğini hatırlatalım ve diğer ismimiz de Heerenveen U19 takımında oynayan Enes Gürbüz. İsviçre altyapısına baktığımızda da göze çarpan Türk kökenli oyuncular var. Ancak içlerinden bilinen en büyükleri 17 yaşındaki Tuğra Turhan ve Arda Tırpancı. Tuğra'nın Zürich, Arda'nın da Basel alt yaş takımlarında oynadığını unutmamamız gerekiyor. Federasyon yetkilileri umarım bu oyuncuları bizim takip ettiğimiz gibi takip ediyordur. Sizin de başka bildiğiniz oyuncular varsa zaten aşağıda yazarsınız. Kim bu short serimizde bu oyuncuları olabildiğince size tanıtmaya çalışıyoruz. Peki videonun en beklenen kısmına geçelim. Yani bu oyuncularla birlikte gelecekteki kadrolarımız nasıl olabilir? Tabii ki tahmin etmesi çok zor. Ya da şu anki takımlarımızda olup sonradan parlayacak cevherlerimiz olabilir. Bunları tahmin etmesi tabii ki çok zor. Ama şu an gösterdikleri potansiyellere göre bazı kadroları oluşturmaya çalışacağız. Diğer mevkilere kıyasla kaleciler futbolu daha geç bırakabiliyor. Dolayısıyla şu anda 35 yaşında olan Mert Günok'u Euro 2028'de bile görebiliriz ancak sonrası için çok da kolay olmayacaktır oynaması. 2032 yılında ise 34 ve 35 yaşlarında olacak Altay Bayındır ve Uğurcan Çakır'ı hala görmek mümkün olacaktır. Başakşehir'den Muhammed Şengezer, Fenerbahçe'den İrfan Can Eğribayat, Eyüpspor'dan Berke Özer gibi isimler de 30'larında olurken Ren'den Doğan Alemdar hala 29 yaşında olacak. Yine alt yaşlardan Ertuğrul ve Onur Alp de buraya aday isimler. Beklere geldiğimizde ise sol bekte ben Ferdi'nin devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Euro 2032'ye geldiğimizde hala 32 yaşında olacak Ferdi. Fakat gelecekte Rıdvan Yılmaz, Kazımcan Karataş, Emrecan Terzi ve daha da gelecekte belki Enes Gürbüz'ü de oralarda görebiliriz. Stoper'de ise isimlerimiz bol. Şu anda en yaşlı isimler Samet Akaydın, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı 2030 Dünya Kupası'nda hala izleyebilmek mümkün olacaktır. Bunun dışında 2032'de 34 yaşında olacak Merih Demiral'ın yanı sıra 31 yaşındaki Cenk Özkaçar ve 29 yaşlarındaki Ahmetcan Kaplan ve Serdar Saatçı'yı da hala görebiliriz. Yasin Özcan, Emin Bayram gibi isimler 30'ların başında. Taha Altıkardeş, Taylan Aydın gibi isimler de 20'lerinin sonunda olacak 2032 yılına geldiğimizde. Sağ bekte ise Zeki Çelik 35 yaşında olacağı için çok fazla şans vermiyorum ama 33 yaşındaki Mert Müldür hala orada olabilecektir. Bunun dışında Keçiören Gücü'nde şu anda kiralık olarak forma giyen Uğur Kaan Yıldız da potansiyelli isimlerden ama buradan bir sağ bek çıkarmamız gerektiği de aşikar. Ön libero'ya baktığımızda şu anda 30 yaşında olan kaptan Hakan Çalhanoğlu'nu 2032'de görmemiz çok kolay değil. Ancak Salih Özcan, İsmail Yüksek ve Berat Özdemir 2032'de 30'larının ortalarında olacaklar ve hala forma şansı bulabilirler. 2030 ve 32'de Bartu Elmaz ve Yunus Emre Konak, daha alt gruplardan Efe Akman ve Elias Bağcı belki görebileceğimiz isimler olabilir. Merkez orta sahada Orkun Kökçü'nün şu an 23-24 yaşlarında olduğunu düşünürsek onu da 2032'de görmemiz çok mümkün. Yine alt yaş kategorilerinden Emirhan İlkan, Demir Ege Tıknaz gibi isimler 20'lerinin sonlarında olacağı için 2032 kadrosu için düşünülebilir. Kanatlar ve ofansif orta sahaya bakacak olursak Arda Güler'in 2032'de sadece 27 yaşında olacağını ve dolayısıyla kendisine nazar değmezse uzun bir süre izleyebileceğimizi düşünüyoruz. Aynı yaşta olan Can Uzun da milli takımda düzenli oynarsa o da 2032'ye kadar kalabilir. Sol kanatta 2032'de 32 yaşında olacak olan Kerem Aktürkoğlu yine önemli bir aday olabilir. Daha genç isimlerden Oğuz Aydın ve Naci Ünüvar da düşünülebilecek isimler. Sağ kanatta ise İrfan Can Kahveci 2026 ve 2028'de önemli bir isim olmaya devam edebilir ama 2032'de 37 yaşında olacak ve muhtemelen futbol oynamıyor olur. Barış Alper ve Yunus Akgün'ü de yine kanatlarda görmemiz mümkün. Alt yaşlardan ise Cihan Çanak ve Emre Gökay'ı 2028'den itibaren izlememiz olası. Tabi daha da hücumcu, hem kanat hem santrafor oynayabilecek iki tane 2005'li yıldızımız var. Bunlar da Kenan Yıldız ve Semih Kılıçsoy. Bence ikisini de kanatta veya santraforda görebiliriz kariyer eğrilerine bakarak. Ek olarak Bertuğ Yıldırım, Enis Destan, Erencan Yardımcı gibi isimler 30 yaş altı olacak ve hücumda önemli alternatifler olabilir. Bunların dışında bir tane de ben ekstra eklemek istiyorum. Metnimizde normalde yoktu. Mustafa Erhan Hekimoğlu da henüz alt yaş milli takımlarına çok fazla kendisini göstermemiş olsa da Beşiktaş'ta her forma bulduğunda parlıyor gerçekten. Bence gelecek yıllarda santraforumuz Mustafa Erhan Hekimoğlu olabilir. Bayağı potansiyelli gözüküyor. Sonuç olarak şu anki milli takımımıza baktığımızda yaş ortalaması çok yüksek olmadığı için 2026 ve 28'de son turnuvada oynayan oyuncuların %70, %80'ini görebiliriz. Ancak 2030 ve 32 yılları için artık yavaş yavaş alttan gelecek yeni oyuncuların da oynaması gerekecek. Bunun için de iskeleti sağlam inşa edersek, çeşitli yıldızlarımızı şu andan itibaren eğitip yıllarca milli takım oyuncusu haline getirebilirsek, yani her 2-3 yılda bir farklı oyuncularla sirkülasyona girmezsek o zaman milli takımımız daha başarılı olabilir diye düşünüyorum. Bu videoyu da hazırlama amacımız zaten buydu. Ama günümüze dönmemiz gerekirse burada Uluslar Ligi grubundan nasıl çıkabileceğimizi anlatmıştım. İsterseniz orada buluşalım.